Meslek Atölyesi'nden hepinize merhaba. Uzun zamandır sizlerle video paylaşamıyorum. Ülkemizin büyük bir bölümünü etkileyen deprem faciası maalesef Adıyaman'da bizleri de etkiledi. Bu yüzden sizlerle uzun zamandır video paylaşamıyordum. Kısa bir bilgilendirmeden sonra bugünkü videomuzun konusuyla başlayalım. Bugün sizlerle kombilerde yaşanan sıcak su dalgalanmalarının nedenini, yani kombideki sıcak suyun bir sıcak bir soğuk olduğu durumlarda ne gibi çözümler üretebiliriz, hangi parçalara bakabiliriz? Bu videomuzda bunları göreceğiz. Şimdi hep beraber videomuza başlayalım. Kombiler kullanıcıların isteklerine bağlı olarak sıcak su veya ısıtma suyu sağlayan cihazlardır. Ancak bazı durumlarda kullanım suyunda bir sıcak bir soğuk su vererek sıcaklıklarda dalgalanmalar meydana gelebilir. Bunun çeşitli nedenleri vardır. Böyle bir durumla karşılaştığımızda nasıl bir yol izlemeliyiz? Hep beraber inceleyelim. Şimdi ilk olarak bakmamız gereken şey kombimiz arıza kodu veriyor mu, vermiyor mu kontrol etmek olmalıdır. Eğer kombi arızaya giriyorsa zaten bize arızanın hangi parçadan ya da neden olduğunu kod olarak bize bildirecektir. Örneğin demirdöküm marka kombilerde F iki arızası N T C sensör arızası olarak bilinmektedir. Yani kombimizin N T C sensöründe herhangi bir problem olabileceğini bize kombimiz kendisi söylemektedir. Böyle bir durumda da buradaki hata kodumuza göre müdahale etmek gerekir. Eğer kombimizde arıza kodu almadan sıcak su dalgalanması sorunu yaşıyorsak öncelikli olarak bakmamız gereken bazı parçalar vardır. Bunları da kontrol ederken bizleri daha az yorması için daha kolay ve basit olan parçalardan başlamamız bizlere hem zaman kazandıracaktır hem de kombimizin gereksiz yere arızalı olmayan parçalarını söküp takarken kombimize zarar vermemizin önüne geçecektir. Bu bilgilendirmelerden sonra artık kontrollerimize başlayalım. Bu arızamızda ilk olarak şebekeden gelen suyumuzun basıncında bir azalma, bir dalgalanma var mı kontrol etmemiz gerekmektedir. Eğer kombimize gelmesi gerekenden daha az basınçta ya da daha fazla basınçta su geliyorsa kombimizde sıcak su dalgalanması yaşamamız mümkündür. Genellikle yüksek katlı binalarda hidrofor bulunmaktadır. Eğer böyle bir durum varsa hidrofor kontrol edilmeli. Hidroforda bir arıza olabilir. Eğer hidrofor yoksa şehir şebekesinden gelen suyun basıncında bazen dalgalanmalar yaşanabiliyor. Bu geçici bir durumdur. Belli sürelerde sıcak su dalgalanmasına sebep olabilir. Daha sonra bu sıcak su dalgalanması sadece banyoda mı gerçekleşiyor? Yani başka bir muslukta da yaşanıyor mu? Kontrol etmemiz gerekiyor. Örneğin mutfakta bulaşık yıkarken de sıcak su dalgalanmaları yaşanıyorsa tesisatımızda ya da musluğumuzda bir problem olabilir. Ancak kesin olarak tesisatta ya da muslukta diyemiyoruz. Burada tesisatın uzunluğu da bazen etkileyebiliyor arkadaşlar.
Bunu da ayrıca belirtmiş olayım. Evet, bu kontrolümüzü de yaptıktan sonra kombimizin alt kısmında bulunan tesisat filtremizi kontrol etmemiz gerekir. Eğer bu filtremiz tıkanmışsa ya da görevini yeterli bir biçimde yerine getirmiyorsa bu da bizim sıcak su dalgalanması yaşamamıza sebep olabilir. Bunu da yine buradan bir kurbağacık yardımıyla, bir anahtar yardımıyla söküp kontrol etmemiz gerekir. Daha önceki videolarımızda nasıl kontrol edildiğini anlatmış. Ardından kombimizin bacasını kontrol etmemiz gerekir. Sıcak su dalgalanmalarında bacanın da etkisi olabilir. Kombimizde yanma için gerekli olan havayı dış ortamdan alıp yanma sonucu oluşan atık gazı dış ortama atan bacamızın montajı yanlış yapılmış olabilir. Bu durum direkt olarak yanmayı etkilediği için kombimiz verimsiz bir yanma elde ettiğinde sıcak su dalgalanmalarına sebebiyet verebilir. Kombilerde baca uzunlukları çok önemlidir. Eğer bacayı uzatma mecburiyetimiz varsa genellikle cam balkon yapıldığı için baca boyu uzatılarak cam balkondan dışarıya verilmektedir. Bu durumda bacanın uzatılması gerekir. Eğer bu şekilde bir mecburiyetimiz varsa takacağımız kombinin kataloğundan maksimum baca ölçülerine uyarak baca montajımızı gerçekleştirmeliyiz. Buraya kadar anlattığım arızalar kombi içerisinde bulunmayan arızalar. Yani kombinin dış tarafında dışarıdan da kontrol edilebilecek arızalar. Artık kombimizin iç kısmında olan parçalarını kontrol etmemiz gerekir. Bu aşamada benim ilk şüpheleneceğim parça su akış sensörüdür. Su akış sensörü su akış türbininden alacağı veriyi elektronik karta yanlış bir şekilde iletirse bu da sıcak su dalgalanmalarına sebep olabilir. Bu parçamızı da bir ölçü aletiyle sağlamlığını kontrol ederek test etmemiz gerekir. Su akış sensörü ile alakalı daha önce bir video paylaşmıştım. Kanalımızdan ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Bakın bu kombimizde de yine benzer bir su akış sensörümüz bulunuyor. Şurada bulunan parçamız su akış sensörüdür arkadaşlar. Soğuk su girişinde, yani kombiye şehir şebekesinden soğuk su girişi olduğu ilk yerde su akış türbününden aldığı veriyi elektronik karta ileten parçamızdır. Şu şekilde oldukça kolay bir şekilde sökümü vardı. Bunun buradaki uçlarını ölçü aletiyle ölçerek kontrolünü yapıp sağlam mı değil mi, yani karta doğru bilgi veriyor mu vermiyor mu kontrol ederek sağlamlığını test edebiliriz. Su akış sensörünün ardından kontrol etmemiz gereken parça N T C sensör olmalıdır. Sıcak su hattı üzerinde bulunan bu sensörümüz zaman içerisinde özelliğini kaybetmiş ya da arızalanmış, bozulmuş olabilir. Bu durumda bizim istediğimiz sıcaklığı karta yanlış bir şekilde gönderecek ve sıcak suda dalgalanmalara yol açabilecektir. N T C sensör kontrolünü de bir ölçü aleti kullanarak direnç ölçümü yaparak kontrol edebiliriz. Önümüzdeki günlerde de bununla alakalı bir video paylaşmayı düşünüyorum. Şurada bakın, sıcak su hattı üzerinde bulunan N T C sensörümüz zaman içerisinde oksitlenmeler, kireçlenmeler olabiliyor. Borudaki sıcaklığı yanlış olarak algılayabiliyor. Bunun da böyle boru üzerinde bulunan yüzeysel olarak takılan modelleri var. Ayrıca daldırma tip olan sensörlerimiz de var. Sıcak su dalgalanmasında bakacağımız son parçamız da plakalı eşanjördür. Bakın şu arkada bulunan plakalı eşanjör parçamızdır. Genellikle kombilerde şu arka kısımda bulunur arkadaşlar ve görüntüsü bu şekildedir. Daha önce bununla alakalı da bir video paylaştım. Nasıl sökülür, nasıl temizlenir bu videodan izleyebilirsiniz. Kullanım suyunun ısıtıldığı plakalı eşanjörde zaman içerisinde kireçlenmeler, kirlenmeler olabiliyor. Bu durum da suyun ısınmasını doğrudan etkilediği için bu sorunla karşılaşmamıza neden olabiliyor. Böyle bir durumla karşılaştığımızda plakalı eşanjörün yerinden sökülerek gerekli kimyasallarla temizlenmesi sağlanabilir. Söylediğim gibi bununla ilgili videoyu da daha önce paylaşmıştım. İzlemek isteyenler buradan ayrıntılı bir şekilde bakabilirler. Evet, videoyu sonlandırmadan şu bilgilendirmeyi de yapmak istiyorum. Bu sorun anlattığım şeyler dışında başka bir parçadan da kaynaklanıyor olabilir. Yani kesin olarak bu anlattığım şeylerden diyemiyoruz. Örneğin üç yollu vana tam kapama yapmaz ise yine bu soruna yol açabilir. Bu durumda yaz aylarında bile petekler ısınacaktır ve sıcak suda dalgalanmalara sebep olabilecektir. Ya da hava prosestatı arızalı olabilir. Bu da baca çekişiyle alakalı bir problem yaratabilir ve sıcak su dalgalanmasına yol açabilir. Sorunun kesin olarak neyden kaynaklandığını ancak ayrıntılı bir araştırma sonucunda öğrenebiliriz. Ancak şunu söyleyebilirim. Piyasada en çok karşılaşılan arızalar nedir diye sorarsanız N T C sensör ve plakalı eşanjör arızalarıdır. Yani bu iki parça genellikle arızalı olduğunda ya da plakalı eşanjör tıkalı olduğunda sıcak su dalgalanmasına sebebiyet verebiliyor. Tabii kesin olarak bunlardandır diyemiyoruz. Buradan da şu sonucu da çıkartabiliriz. Kombilerin bakımlarını da düzenli olarak yaptırmamızda büyük fayda vardır. Uzun süre bakım yapılmayan bir kombi işlevini rahatça yerine getiremez. Parçalar görevini aksatabilir. Yani kombi bakımsızlıktan da bu sorunu yaratabilir. Bu yüzden kombimizin daha verimli ve konforlu çalışmasını istiyorsanız her yıl kış sezonu başlamadan kombi bakımlarınızı yaptırmanızı tavsiye ederim. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız Meslek Atölyesi kanalını YouTube ve sosyal medya kanallarından takip edebilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi de videonun altında bulunan yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.